Sayın Karahocagil.
Başkanım, 2022 yılı itibariyle AK Parti hükümeti lideri Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde gerçekleştirdiği çalışmaları anlatmaya devam ediyorum. Türkiye bugün yenilenebilir enerji kurulum gücünde Avrupa'da 5. dünyada 12. sırada yer alıyor. Yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarını harekete geçirmek suretiyle elektrik üreten santral sayısını 298'den 1808'e yükselttik. İletim ve dağıtım şebekelerimizin uzunluğunu 1 milyon 275 bin kilometrenin üzerine çıkardık. Toplam elektrik üretimimizi 4 katına çıkardık. Kurulu enerji gücünü 32 bin megawatt'ten 100 bin megawattın üzerine çıkardık. 2023 hedeflerimizle, 2053 vizyonumuzla büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmeyi sürdüreceğiz inşallah. Durmak yok dedik yürüdük, durmak yok dedik koştuk, durmak, duraksamak, dinlemek, dinlenmek yok diyor. Recep Tayyip Erdoğan'la yola